Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bu bölümde Case Animator oynayacağız. Evet arkadaşlar, Case Animator'un ikinci bölümünde her cuma Okey Cuma Tortu serimizi devam edeceğiz. Bu sefer tortu oyunumuz Case Animator'un ikinci bölümdeyiz. Bakalım devam edelim. En son nerede kalmıştık? Yeni oynayacağım ben yine. Ve Tulası tasmayı ambitulattığımız olmadığı için arkadaşlar neyse. Bu videonun devamını istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Hepinizi seviyorum. Yeni videomuza yani dediğiniz gibi The World Dead serisine biraz ara verdim. Bunun gibi oyunların devamı gelecek. Pazartesi günü yeni bir mobil oyuna var. Yani yeni bir oyuna başlayacağım. Yeni bir oyuna başlayacağım arkadaşlar. Yeni bir güzel bir oyuna başlayacağım.
Ugh, looks like I fell asleep. It's almost midnight.
Yeni bir öyle bir güzel bir oyuna güzel oyuna başlayacağım.
What is that? Strange, no one else should be here. I'll go check.
Aynı hissettiğim Brawl Stars gibi. Neyse, el feneri için fare. Dur, E mi?
Ah, yes, the tablet.
Çok güveniyorum sıracak.
The department relies too much on this new monitoring system. At this rate, they'll probably give us a joystick and lightsaber.
Tabletinizi almak için tableti almak için farenin imlesine basın. Tableti açmak için farenin üst. Şu mu acaba, dur.
Bu
How much does this cost? Okay, got it.
Tap bu mu?
What a comfortable gadget. In 10 years, these are going to be everywhere. But still, a human is irreplaceable. I'll go ahead and have a look around. The battery drains out very quickly. You need to save the battery's energy. Excellent. The charger is in Ben's study. What is this? I better approach the panel in the control room. According to the evacuation scheme in the wall on my room, the control room is in B7.
Arkadaşlar isterseniz bu videonun da sonuna gelelim. İsterseniz arkadaşlar bu videonun bu sonuna yepyeni Arkadaşlar isterseniz bu bölümün sonuna gelelim. Bir dahaki bölüm daha hızlı bir cesur bir şekilde gideceğim. Kusura bakmayın yine kırstım işte. Bu oyun böyle bir. Bunun 3. bölümüne girip adamlar, insanlar kanalıma abone. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.